Ben seni bir okyanusun derinliğinde bulduğumda sevdim. Parlak birinciydin benim için, paha biçilmez birinci. Ben seni soğuk ve yağmurlu bir günde, seni düşünürken, gülüşündeki sıcaklığın içime dolup da beni sardığı bir anda sevdim. Seni sadece selfie boyun, siyah saçların ya da kara gözlerin, güzel bir yüzün var diye değil. fikirlerinle, Konuşmandaki güzelliğin ve benim o fırhada yanan yüreğimle sevdim. Ben seni derinden de hissederek sevdim. Her kalp atışımda vücudumun dört bir köşesine yayıldığını, beni sardığını, her nefes alışımda ciğerlerimi işlediğini bilerek sevdim. seni kış gecelerinin o soğuk yatağında birlikte uyup beni ısıttığın ya uyuyamayıp sıkıntıların olduğun rüyalarında buluştuğumuz gecelerde sevdim. Seni yerinden tutup kanımın kaynadığı kalbimin yerinden fırlayacağını hissettiğim anlarda o ıslak dudaklarınla beni sevdiğini söyleyeceğin anları düşünerek sevdim. Ben seni o sensiz anlardaki boş değersiz geçen dakikalarda, kayıp zamanlarımızda, seni arayıp bulamadım, çaresizlik içinde olduğum, içki sofraların boş bildiğim anlarda sevdim. Sen ne kadar yorulsan da, aramızdaki kilometreler nasıl çoksa, ben de seni o kadar yoğun ve o denli çok sevdim. Seni kalbimde yanan ateşin ile Zihnimde oluşan hayallerimle sevdim. O ay parçası çehrenle bana terinden bakan o gözlerindeki ışıltıyı göreceğim anları beklerken... Kalbimin yanıp tutuştuğu anlarda... Gelip bu ateşi alevlendirecek, ona sarılarak beni sevdiğini söyleyeceğim anları düşünerek sevdim. Korkuyorum. Akedin mutluluğu sana vermekten korkuyorum. Seni beni sevdiğinden fazla sevmekten korkuyorum. Senin sevgini layık olduktan sonra başkaları tarafından o sevgiyi kaybetmekten korkuyorum. Seni kazanayım derken kaybetmekten korkuyorum. Aramızdaki manevi et haricindeki uçurumlardan korkuyorum. Senin kalbini fazla kırmaktan korkuyorum. O temiz ve masum gözyaşlarını daha fazla kıtmaktan korkuyorum. Evet, korkuyorum. Seni kaybetmekten, seni daha fazla üzmekten, sana kendimi ifade edememekten korkuyorum. Ya da, ya da yanlış alışmaktan korkuyorum. Uçurumun kenarında yalnız kalmaktan korkuyorum. ...ostuna dayanamadan, ulu orta yalnız kalmaktan korkuyorum. Yüreğimdeki o incesizinin bir gün çoğalmasından ve beni sarsmasından korkuyorum. Sevgi denen güzelliğin bir gün beni terk etmesinden korkuyorum. Dostun olup nefretin yeşermesinden korkuyorum. Korkuyorum evet. Seni kaybetmekten... Ve seni daha fazla üzmekten... Bir çiçek misali... Ne ellemeye... Ne de koparmaya kıyamıyorum. Uzaktan seyrediyorum çünkü... Seni daha fazla incitmekten korkuyorum. Ömrümde yaşadığım mutluluğu... Huzuru... Sana yaşatamamaktan korkuyorum. Sana kalbimden fazlasını... verememekten korkuyorum. Sonunda... Sana göz yaşından başka bir şey bırakamamaktan korkuyorum. Seni sevmekten değil, ustalığı suistimal etmekten, seni kaybetmekten ve değerini bilinmekten ve Yüce Rabbime hesap verememekten korkuyorum. Belki de çok fazla korkuyorum. Bir defa zinliyorum. İlan.